Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kasım Büyüktaş. Bu videomda Bitcoin'in adım adım teknik analizini yapacağız ayrıntılı olarak. Şimdi önce haftalıktan başlıyorum analizimi yapmaya. Haftalıkta önce şu şekilde bir desteğimi çiziyorum. Gördüğüm şey bu. Destek, destek ve burada yine destek, üçüncüde ve dördüncüde arkadaşlar kırılıyor desteğimiz. Uzun vadeli destek aşağı doğru kırılıyor ve düşüş sonrası tekrar düzeltme yapıyor. Şimdi ilk olarak bu destek noktamız kırıldığı için aşağı doğru burada şu an dirence dönüştü diyebiliriz. Yani bu ne demek oluyor? Düşüş sonrası direnç oldu. Bu seviyeye kadar geldi. Buradan düşüş gelebilir. İlk olarak bunu söylemek istiyorum. İkinci olarak arkadaşlar gördüğüm şey şurada bir üçgen oluştu. Şu şekilde. Evet, burada da bir üçgenimiz var. Önce şunu kaldıralım. Evet, yükseliş sonrası bir üçgen oluştu. Bu ne demek oluyor? Fiyat şu an üçgenin içerisinde hareket ediyor. Haftalık grafikten bakıyoruz. Her bir mum grafiği bir haftayı gösteriyor. Şu an üçgenin içerisinde olduğu için ve üst kısımda olduğu için bu üçgen yukarıya doğru kırılmazsa, bu direnç çizgisi yukarıya doğru kırılmazsa aşağıya doğru bir hareket gelebilir. Nereye kadar gelebilir? Kesin gelecek demiyorum ama 4200 seviyelerine doğru, 4100 seviyelerine doğru bir hareket gelebilir. Bu üçgen içerisindeki hareket. Buradaki destek trend çizgimi tekrar çiziyorum. 1, 2, 3 kez destek oldu. Üçüncü de şu an direnç oldu. Ayrıca fiyat nerede? Buradaki direnç çizgimize de yakın. Yani buradan bir düşüş gelme ihtimali yüksek. Günlük grafiğe geçiyorum arkadaşlar.
Günlük grafikte şöyle bir şey var. 3200 seviyelerinden başlayıp 14.000 seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleşti. Daha sonra şu hareketi değerlendirdiğimizde direnç seviyelerini çizersek şu şekilde. Evet, burada direnç seviyemiz yukarı doğru kırıldı görünüyor. Ancak daha da önemli olan yukarıdaki ortalama 11.150 seviyeleri daha önemli. Yani buradaki direncin kırılması şu an için çok bir şey ifade etmiyor. Bunu sildim ve şurada göstermek istediğim başka bir şey var. Şu seviye 10.300 seviyesi. 1, 2, 3 kez test edildi ve yukarıya doğru kırılamadı. Bu seviye yukarıya doğru kırılamazsa yine fiyat aynı şekilde aşağı düşüşe başlayabilir. Yani kalıcı bir yükseliş için Bitcoin'de ne gerekiyor? Öncelikle 10.300 seviyesinin, buradaki direnç seviyesinin yukarı doğru kırılması ve şu haftalıktaki direncimiz olan, direnç çizgimiz olan 11.200 seviyelerinin yukarı doğru kalıcı olarak kırılması gerekiyor. Öyle olursa Bitcoin'de burada gördüğünüz üçgen yukarıya doğru kırılmış ve bir yükseliş başlıyor mu diye düşünebiliriz. Ancak şu an için bunu düşünmek için erken ve direnç seviyelerinden fiyat dönüyor. En önemli etken de burada uzun vadeli 1, 2, 3, yani haftalıktaki destek çizgimiz kırıldı ve şu an direnç görevi gördü. Burada da bir 10.300 seviyesi direnç. Yukarıdan da gelen bir trend çizgimiz var, direnç çizgimiz. Yani şu an 3 tane direnç var Bitcoin'in geçmesi gereken. Ve bu seviyeyi yukarıya doğru geçemedikçe aşağı doğru hareket hızlanabilir. 4 saatliğe geçiyorum arkadaşlar. Bu arada siz de kendi analizlerinizi yapmak isterseniz, teknik analiz öğrenmek isterseniz hazırlamış olduğum bir teknik analiz eğitimi var. Videonun altındaki linkten de bu eğitime ulaşabilirsiniz. Siz de teknik analiz öğrenebilirsiniz. Zarar etmemek için yanlış yerlerden alıyor çoğu insanlar. Mesela tepeden alıp fiyatlar düştüğünde satıyorlar. Doğal olarak zarar ediyorlar. Ama teknik analiz bilse bu kişiler dirençten almaz, destekten alır, dirençten satar veya direnç yukarı doğru kırılırsa, yukarı doğru bir hareket başlarsa o zaman alırlar. Bu nedenle Bitcoin de tehlikeli ve riskli bir çok riskli. Bu nedenle özellikle Bitcoin'de alım satım işlemi yapıyorsanız teknik analizi kesinlikle bilmeniz gerekir. Evet, şurada yine önemli bir seviye var.
Çok önemli bir seviye. Şöyle işaretlemek istiyorum. Yükseliş sonrası direnç görevi görmüş. Burada destek görevi. Evet, fiyat bu seviyede çok oyalanmış. Destek görevi görmüş. Destek görevi, destek görevi ve burada destek aşağı doğru kırılmış. Ve burada direnç görevi görüyor şu an. Yani Bitcoin'de bu seviye aşağı doğru kırılması yani daha aşağılara doğru bir hareket getirebilir. Şöyle bakacak olursak şu seviyede önemli. Destek 1, 2, 3, 4. Şu an tam kırıldı diyemeyiz. Üstünde seyrediyor. Ancak bu desteğin altında kalıcı olarak kalırsa nereye kadar düşebilir? Öncelikli olarak şu seviye olan 8600, daha sonra nereye kadar? Daha sonra şu seviye olan 8000 seviyesine kadar düşebilir. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var. Şöyle yapayım. Şu seviye olan 8071 seviyesi de aşağı doğru kırılırsa bu ne demek oluyor? Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir hareket oluşuyor. Şöyle. Yani ikili tepe oluşmuş olacak. Ne zaman? Bu 8071 seviyesi aşağı doğru kalıcı olarak kırılırsa. Şöyle bir hareket olacak. Şu an için bunu söylemek için erken ama bu destek seviyeleri aşağı doğru kırıldıkça takip etmekte fayda var. Uyarmak için söylüyorum. Fiyat buradan yukarı doğru hareketine devam ederse o zaman bir yükseliş geliyor diyebiliriz. Yani gördüğünüz gibi bir ikinci tepe burası ve burası aşağı doğru kırılırsa yani aşağı doğru satışlar hızlanabilir. Bunları siliyorum. Dediğim gibi oluşturmuş olduğum eğitimi alarak siz de teknik analizi öğrenip aynı şekilde benim yaptığım analizi kendi başınıza yapıp <clears throat> doğru yerden alıp doğru yerden satarak siz de para kazanabilirsiniz. Evet, buradaki destekleri siliyorum.
Şimdi şurada bir destek noktamız daha var. Şu şekilde. Destek 1, 2 ve burada destek 3. de aşağı doğru kırılmış görünüyor. Ve buradan <clears throat> yine aynı şekilde aşağı doğru desteğin altında kapatmaya devam ederse yine aşağı doğru satışlar hızlanabilir. Gördüğünüz gibi. Başka ne söyleyebiliriz? Bir saatlikten bakalım. Yani şunu söylemiştim. Ciddi burası önemli. Bir sinyal veriyor gibi bize. Şu seviye. Destek 1, 2. Destek olarak çalışmış. Ve şu aşağı doğru kırarsa yine aynı şekilde satışlar hızlanabilir. Evet arkadaşlar. Burası böyle. Çıkışlar için ne gerekiyor yani? 3 tane şartımız var. Birinci olarak burada gördüğünüz yatay 10.300 direncinin yukarı doğru kırılması. İkinci olarak şu gördüğünüz üçgenin üst direnç çizgisi olan 11.100 seviyelerinin yukarı doğru kırılması gerekiyor. Ama şu uzun vadeli haftalıktaki destek çizgisinin aşağı doğru kırılıp burada da direnç olarak çalışmış olması ciddi bir risk. Ve şu direnç seviyesinin de altında kalması, her defasında 10.300'den dönmesi büyük risk. Yani bir düşüş olabilir. Evet, bu söylediklerimi dikkate alarak ve takip ederek siz de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şu an için şu destek çizgisini takip edin. Önemli. Altında kalmaya devam ederse satışlar hızlanabilir. Nereye kadar? Öncelikle 8650. Burayı da aşağı kırarsa 8071. Evet. 8071'i de aşağı kırarsa ne oluyordu? İkili tepe oluşmuş olacak ve satışlar daha da hızlanabilir diyorum. Evet. Başka bir teknik analiz videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.